Suzan Hanım sizi arıyorlar.
Kimmiş?
Söylemediler ama Pelin Hanım'la ilgili galiba.
Peki.
Bir saniye.
Ama İsmail Bey.
Alo, alo.
Alo. Kızı görmek istiyorsanız söyleyeceklerimi dikkatle dinleyin.
Asıl sen beni iyi dinle bakalım. Kardeşim, insanların kızını kaçırıp niye pavyona satıyorsunuz ha? Burada kızın annesi perişan durumda ağlamaktan. Kaç para istiyorsunuz bakayım söyleyin.
Biz para istemiyoruz. İstediğimiz şey para değil.
Para istemiyorlarmış.
Ah, verin ben konuşayım size.
Olmaz Suzan, ben şu an fidye pazarlığı yapıyorum.
E peki ne istiyorlarmış?
Kardeşim peki yani para istemiyorsanız kızı niye kaçırıyorsunuz? Ha? Oyun mu oynuyoruz burada?
Sezai Bey'in şirketini Erdal Bey'e devretmek için gerekli belgeleri hemen imzalayacaksınız.
Sezai kim kardeşim? Burada Sezai diye biri yok. Yanlış numara.
Sezai...
Ya aslında siz hangi kızı kaçırdınız bakayım tam olarak?
Sezai benim ölen kocamın adı.
Kadının burada kocası ölmüş.
Yani.
Siz hala şirket diyorsunuz. Ne istiyorsanız adam gibi söyleyin.
Kocamın şirketini üzerlerine geçirmek istiyorlar herhalde.
Sen karışma Suzan. Ee, siz şirketi mi istiyorsunuz? Tam anlaşılamadı buradan.
Evet gerizekalı, şirketin devriyle ilgili gerekli belgeleri hemen imzalayacaksınız. Yoksa kızı öldürürüz.
Şirketi istiyorlar.
Ama o şirketin manevi bir değeri var benim için.
Kız orospu olmuş, sen hala şirket diyorsun ama Suzan.
Kimsin sen, kimsin sen, kimsin? Himalayalarda işin ne? Bu mahalle sana hafif alerjik, sen buralarda gezinme.